Herkese merhaba arkadaşlar. Mall Simulator'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hatırladığınız üzere en son 7000 lira civarında paramız vardı ve oyuncakçı dükkanını açacaktık. Orada bölümün sonuna gelmiştik. Hadi ikinci videoya hep beraber başlayalım. Evet, tableti aç diyor bize. Tableti açtık. Fatura ve kiralarımızı bence bir ödeyelim. Evet, fazla bir koymuş fazla. Fazla da koymuş, 300 lira falan. Hemen giriyoruz. Şu abi saniye. En son stoklarımız yoktu. Şöyle bir stoklarımızı yenileyelim. Giyim mağazası, hepsinden 2 tane alalım. Ben size dedim, işine yatırım yapan bir insanım. 7000 oldu. Şurada 3-5 bir şey var. Onlar da satalım da bari 7000 lira çıksın ya. Gelin hatta dur, şunlardan çıkar mı? Bunları en son almıştık değil mi? Almıştık. AVM seviyemiz 3 olmuş bu arada. O da buraya çok şey açacağız. Sinema salonu falan açacağız. Oho. Evet hanımefendi. Hızlı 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 alın al. Aa, bak o adam geri döndü şimdi değil mi? Oradaki son ürünü aldı hanımefendi. Evet hanımefendi, 95 dolarınızı hemen çekiyorum. Çektim. Nasıl yetersiz bakiye ya? Ya 100 lira falan daha kazanmamız lazım. Oho. Alın haydi, ne alacaksınız haydi. 180 lira. 180 liranızı hemen geçirdim. Beyefendi daha siz bekleyin, ürün alacağım. Şöyle alıyorum ürünlerimi. Ve hepsini teker teker hamal gibi diziyorum. Çünkü henüz bir depo görevlisini bırak, kasiyer bile almadım. Şu gerizekalı tişörtünü de koyuyorum buraya. Senin lakabın bundan sonra gerizekalı tişörtü vallahi. Tişört kardeş, hiç kusura bakma. Yani sen anca gerizekalılar ya. Şöyle şuraya da turuncu kıyafetlerimizi koyuyoruz. Tamam, siz az daha bekleyin. Oha. Ben buraya bu kadar fazla mı ürün almışım lan? Neyse hemen sen de şöyle 14 dolar. Evet buyurun ay hanımefendi diyorum abim, siktir git. Hanımefendi sen de her gün geliyorsun amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, baktım ki hiçbirisinin sesi çıkmıyor. Şöyle hepsine bir %10 zamı yapıştırdım geçtim. Evet, halka eziyet ediyoruz ama.
Olsun, ödeyecekler, çok da sikim değil. Evet, şöyle giyim mağazamıza lisans 2'yi alıyorum artık. Daha güzel ürünler satabileceğiz. Daha fazla ürün satabileceğiz. Şöyle şunları sepetime ekleyeyim. Param olunca alırım. Az önce bir tane adam şikayet etti bu ikinci lisanstaki ürünleri alamadım diye. O yüzden aldım bu lisansı. Paramız birikti galiba. Şöyle şu adama da geçirelim. Olmadı, bir saniye. 117. Geçirelim. Oo, bayağı varmış ya. Evet arkadaşlar, mağazamıza artık hiçbir müşteri gelmeyecek. Bugün çoğu satışı yaptım. Kıyafet mağazamızda, giyim mağazamızda neredeyse değil, bir tane kıyafet kalmış 68 dolarlık. Burada toplarımız kaldı bayağı. O toplardan da ya, problem yok. Toplarımız kalsın. Şimdi giyim mağazamıza lisans almıştık. Bir de spor mağazamıza bir lisans alalım. Buranın lisansı da pahalıymış ama. Şimdi ürünlere gelelim. Toplarımız zaten var. Krampon ve Air Jump bilmem ne, bunlardan alıyorum. Alamıyorum. Alamıyorum. Bir sonraki... Aa dur, şunları şey yapacağız. Burası da açılmadı değil mi? Açılmadı. 6 seviye AVM seviyemiz olması gerekiyormuş. Günü bitireceğiz o zaman, alamıyoruz. Günü bitirelim. Evet. Yeni bir gün. Oh diyorum, doğdu güneşim. Hemen giriyorum AVM'den içeri. AVM'mizi açıyoruz. Tuvalet kağıtlarımıza bir bakalım. Ya fazla silmeyin götünüzü. Maddi olarak kötü bir durumdayım. Tamam ya, tuvalet kağıtlarını iyi doldurmuşuz. Yalnız şuradan şöyle iki tane alıp da şuraya şöyle iki tane aktarma yapacağım. Evet. Zaten burada bir tane ürünümüz kaldı. Onu da geçeyim size ablacığım. Oradaki müşterilere, topları alan müşterilere bakmaya gideceğim ondan sonra. 68. Tamam ablacığım. Siktirin gidin, spor mağazasında gelirsiniz inşallah. Oh my god, ikisi de mi burada? Neyse hemen şu toplara geçelim. 10. Ananı sikeyim, bütün sepet sıfırlanmış. Neyse arkadaşlar. Şöyle yüksek kar marjı olan ürünler satmak istiyorum. O yüzden şu yeni aldıklarımızı ben alacağım.
Bütün ayakkabıları aldım. Giyim mağazasına da şu yeni açılan ürünlerden şeye de alalım. Giyim mağazasına da yeni açılan şeylerden alalım. Bir de şu canceki alalım. Evet, bir tane daha bir şey. Gerçi bir tane değil, şunları da alabiliyoruz. Aynen, spor mağazasına ondan sonra spor mağazasına daha böyle bir şey alamıyoruz. Şöyle şunları satın alalım. Şöyle şunları bir dizelim. Spor marketine şey yapacağım. Kasiyer alacağım. Veya yok lan, giyim mağazasını alayım da. Aynen, giyim mağazasını alayım ki şey olsun. Hani orası ilk market diye oranın çalışanları daha ucuza çalışıyor. O yüzden oraya bir tane alayım. Orası bana böyle sürekli kazanç sağlasın. Sadece şeylerini dizeceğim onun. Aynen. Tamam, şimdi bu kasiyerlerimiz çalışsın. Şuradaki şu gerizekalı şunların hepsini geçene kadar. Oho. Neyse o da bakayım bakayım bakayım. Tipe bak, tipe bak. Tam bir puşta pezevenge benziyorsun. Bu göt göbek de lan, sen spor mağazasının kasiyerisin. Amına kodum az ya az. Amına kodumun davarı bakayım. Oo, bu hanımefendi. Ama vallahi seni gören bir daha tişört olmaz vallahi diyorum ya. Şu göte göbeğe bak, ananı avradını sikeyim ya. Evet, bayağı da park yeri kullanılmaya başlandı. Şöyle şuralara toplayalım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi paramız güzel güzel artıyor. 5000 dolarımız oldu. Şöyle yine bir giyim mağazasına ürün satın alalım. Tık tık tık. Ben şöyle bütün ürünlerden aldık. Spor marketine de alacağım. Evet, birkaç tane daha ürün satın hızlı. Hızlı birkaç tane daha satın hızlı hızlı hızlı. 600 liralık ürün daha satmanız lazım hızlı. Yok. Aynen satın al. Bir de şuraya bir reyon görevlisi alsaydım. Evet arkadaşlar. Şöyle şunları da toplayalım, sonra AVM'mizi kapatalım. Daha müşterimiz yok. Kapan kapan kapan. Evet, 6000 lira eksimiz var ama siz ona bakmayın. Şimdi ben bir sürü şey ananı sikim, saçım nasıl kalkmış. Ben bir sürü şey aldım. Siz ona bak, yepyeni lisanslar, yepyeni müşteriler getirir. Yepyeni lisans alacağız Allah'ın izniyle. Şimdilik bir tane şey alalım. Şey ya, çöp kutusu yeter. Bir de bir tane bitki alalım. Bir tane daha bitki alalım. Bunlar yeter şimdilik. O kadar da şey değiliz. Makine. Oh my god man. İçecek makinesi hemen alıyorum arkadaşlar bir tane.
Tamam mı? Sonra bunlardan da alıyorum. Evet, şeker makinesi. ATM, oyuncak makinesi. Şu var ya bize fena para getirir. Ben bunu alacağım. Bir tane de zirve koyalım içine. Ama zirve de pahalıymış. Neyse boş ver. Zaten stoklarımız dolu arkadaşlar. Bu stokları sonuna kadar kullanacağım. Oh my god, araban ne güzelmiş öyle senin. Tıfıl boylu yine geliyor. Ne haber lan? Sikimin antifrizi. Oyuncak dükkanı açarız buraya da. Kareli gömlek. Senden de zaten tam kareli gömlek giyecek tip vardı. Amına soktumun dayısı. Mağaza, giyim mağazası. Nerede kareli gömlek? Ananı siksin kareli gömlek. Neyse bir şunları alalım. Sonra lisans 3'ü alalım. Bu ne? Bu oyuncak makinesi galiba. Aynen. Şöyle koyacağım. Veya dur, sporcuların bununla işi olmaz bunu. Bununla böyle gerizekalıların işi olur. O yüzden bunu şöyle şuraya koyacağım. Şuraya koyayım ya. Aynen koydum. Bir de bir paket zirve ver bana oradan. Doldurdum içine zirveleri. 10 kat yukarı yuvarla. Tamam da geç yapıştır. Şöyle bir içecek makinesi. Aynen şöyle hemen yanına, belki oynarken yorulur falan, böyle götünden ter akar. Hemen bir soğuk içeceğini şuradan şöyle alır. Bu çiçeğimiz. Şöyle iki tane marketin tam ortası şöyle dikelim ya. Aynen kafi. Bu da diğer bir çiçeğimiz. Bunu da şöyle şuraya koyalım. Tuvalete giderken görsünler. Çöp kutusunu şöyle AVM'mizin çiçeğin yanında olmaz. Şöyle şuraya koyalım. Oha, 7.500 dolarımız olmuş. Ne kadar hızlı böyle şey yapıyoruz ya. Dur şu koyamadığımız ürünleri koyayım.
Ya bir çıkın bak nasıl kapış kapış alıyorlar, görüyor musunuz? Ya biriniz şu turuncu gömlekten alın da bari onu yerine yerleştireyim amına koyayım ya. Aynen. Şöyle pantolonumuzdan da koyalım. Şimdi çok güzel bir alışveriş yapacağım arkadaşlar. Bakın görün. Aşırı güzel bir alışveriş yapacağım. Akılları hayalleri duracak ya. Evet, 10.000 dolara yaklaştık. Şöyle 10.000 dolara yaklaşalım da. 10.000 dolara yaklaştık. Şöyle 10.000 dolara yaklaşalım da. Evet, saatin 10 olmasını ve AVM'nin kapanmasını beklerken şöyle bir saniye şurada bir şey deneyeceğim. Şu AVM'nin kapısına zıplayabiliyor muyuz? Evet, zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın buraya saklandım AVM'nin sahibi olarak. Hop, gelen müşterileri böyle karşılayacağım bundan sonra. Hızlı geçirin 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 geçirin, yoksa size geçiririm haydi. Oh my god lan, bütün stokları bitirmişiz amına koyayım. Aa, gerizekalı oynuyor. Ay, oynuyor diyorum, alıyor. Bunlar oynuyor. Ne? Bakın arkadaşlar, ben size dedim bunlar bize çok para getirecek diye. Çöp kutusu getiriyor mu? Ben size çok para getirecek demiştim. Evet, şimdi size demiştim büyük bir alışveriş yapacağım diye. Hepsinden bir tane alacağım, hepsinden. Hatta param artarsa şöyle bize yüksek kar marjı olanlardan veya yok lan şey alırım. Adı neydi onun? Reyon görevlisi alırım. Evet, paramız arttı. Reyon görevlileri ne kadar acaba? 7000. Buna gücümüz yetmez ama buna yeter. Bunu alalım. Onu aldık. Ürünlerden şimdi almaya çalışalım biraz da. Bir K'lık daha ürün alabiliriz. Şu ipekten güzel para geliyor. Tamam. Bunları şimdi şey yapalım. Şimdi yeni güne geçelim arkadaşlar. Bir de şu istatistiklere bir bakalım. Memnun müşteriler 42, bulunamayan ürünler 2, pahalı bulunan ürünler 0. Bakın %10'u fark etmiyorlar. İşte böyle gerizekalılar. Sıradaki gün diyoruz. Hemen tık diye giriyoruz. AM yönetim. Ananın amını sikim, tamam mı? Orospu evladı. Bir de şu ipek ceketten almıştım. Hemen bunları sipariş verdik. Şşt, orospu çocuğu gel gel. Ananı bacını sikeyim. Vallahi diyorum sana MMA UFC dövüşçüsü. Vallahi diyorum bak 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 bak. Hemen o kaslı kollarıyla en alttakini aldı. En alt. Üsttekini de almadı. Alttakini aldı. Yerleştiriyor.
Tipe bak tipe. Ya ben de bekliyorum. Burayı da ben yerleştireyim bari, burada çalışanımız yok maalesef. Ben mağazayı açtım mı, açmadım. Açayım mağazayı şöyle. Evet, basketbol topu neredeydi? Evet, basketbol topu için yerimiz yok. Spor marketi. Mobilyalar, top sepeti. Atalım şimdilik. Bunu da atalım şimdilik. Şöyle. Abicim bir çık. Heh, tamam. Şu en arka taraftaydı bu. Koyalım. Sen de şöyle. Şu iki marketi böyle iki dükkanı şey yapabilsem, otomatiğe bağlayabilsem, böyle bütün ikisine de böyle bütün çalışanları alabilsem çok güzel olacak. Hemen fullleyeceğim de. Ya bunu nasıl oynuyor enayiler ya. Vallahi diyorum enayiler ya. Bu bize güzel para sağlıyor. Buna bir zirve alalım bir saniye. Top sepeti bir de zirve. Zirve. 1-200 alalım hemen. Zirvemizi şöyle dolduralım zirvemizi. Tabi bir zirve daha alalım ona. Bununla uzun süre ilgilenmek istemiyorum. Para burada biriksin. Top sepetimizi yerleştirdik. Toplarımızı koyalım. Şöyle %10 bindirelim. Sen kaçasın? 140. Sana da şöyle bindirelim. Evet, çok güzel ya. Şuraya bir tek şeyin kaldı. Reyon görevlisi. Onu da alırsam iki dükkanı da direkt otomatiğe bağlıyorum. Niye hiç araba gelmedi lan? Anam. Sen büyüdün de iş adamı mı oldun? Evet, purnamıza girdik. Abibasımıza girdik. Salak salak dolaşıyoruz. Aa, oynuyor gerizekalı. Alabildi mi? Dur, oynuyor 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 oynuyor. <laughs> Alamadı gerizekalı. Abi de oynuyor, mala bak. Sikim aldı bu sefer orospu çocuğu. Oyna bir kere daha oyna, eşine de al. Yok mu şurada oynayan ya, izleyeyim bir dakika. Eşek alıyor. 5 dolarlık normal kola aldı orospu çocuğu. Spor marketinin lisans ikisini almışım. Giyim mağazasının lisans 3'ünü alayım. Bir tane de raf alayım spor marketine.
Hatta bir tane de bundan alayım amına koyayım. Hatta genişletme var mı? Yok, o kadar gücümüz yetmiyor. Ama genişletirim ya, az bir saniye genişletirim. Aynen, al şunu. Al şunu. Evet, bu dükkanı genişlettim. Sen tutamıyorum değil mi şu an kasiyer olduğu için? Şöyle şunu şuraya koyalım. Şu yeni gelen raflarımız nerede? Onları almadık mı? Hızlı satın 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 sat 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 sat. Ne yapıyorsun lan sen bana? Şöyle şunu birazcık şuraya koyalım. Aldım. Geldiz bak. Yok amına koyayım, onlar raftı değil mi? Şuraya koyalım onu da. Şunu da şurası kafidir. Aynen şurası kafidir. Evet, mis gibi. Buraya henüz o kadar götüm yemiyor şey yapmaya ama. Oh my god. Lan stoklarımız bitiyor. Stoklarımız bitiyor. Hemen benim bunları fullemem lazım. Giyim mağazası, lisans değil ürünler. Bir orospu çocuk kareli gömlek istiyordu. Al amına kodumun çocuğu. Kareli gömlek geldi. Nerede o amına kodum? Oyna bakayım, alabileceğim mi? Alamazsın inşallah. Orospu çocuğu tekte aldı. Amına götünü siktiğim. Sen oyna bakayım. Herkes de alıyor. Allah Allah. Bir de içecek alıyor üstüne orospu çocuğu. Abi bastan gitmiş bir şey almış. Aynen. Aynen şöyle alalım bunu. 400 liralık daha bir şey satmanız lazım lan. Ananı sikeyim, satamıyoruz. Bir sonraki güne geçip amına koyayım. Salak gibi bir sonraki güne geçip şey yapmam lazım. Bunun para vermesini beklemem lazım bir sonraki günde.
Hiç giyinmeseydiniz hanımefendi. Evet, gerizekalı ilk kere oynadı ve alamadı. Üçüncü kez oynuyor mal. Bunu da aldı. Çok da umurumdaydı bana 308 lira kazandırmış amına kodumun enayisi. Şöyle hemen şunu satın alalım. Gel gel aman oğlu. Daha bir dünya dizilecek şey var, gel. Bunu buraya dizersin, tamam mı? Şöyle buna da bir bindirme yapayım. Sonra yeni gelen tişörtlerden bak. Bunu buraya dizersin. Bindirmesini de yaptım ben. Bak şunu silelim. Oy ananın amına koyayım. Yeni gelenlerden kareli gömlek. Şöyle diz buraya amına kodumun kareli gömleğini. Aa bak tuvaletlere bakmıyoruz. Ananı sikeyim. Abi. Abi bırak beni abi, lütfen gideyim abi. Git kurtarın. Şerefsiz. Beni hapsetti orada. Evet bakın hiç tuvalet kağıdımız kalmamış neredeyse. Bir de oraya bakalım. Servisler 1, 2, 3, 4. Bir şey satamıyoruz ki. Aş olmadan iş olmaz. Satış yap. Ya bunu niye hiçbir enayi oynamıyor? Evet 5000 liramız oldu. Hemen geliyoruz oyuncakçı dükkanımıza, hemen açıyoruz burayı. Açıyoruz. İsmini de ne koyalım? Hemen buldum mesela. Şu. Aynen. Şöyle bir de hani sarı ya biz benim andırdığım karakter. Şöyle koyu sarı. Aynen. Hatta onun kuyruğu siyahtı değil mi? Bir siyah yok. Siyahımsı yapalım. Evet. Anneler çocuklarınızı dükkana sokarken gözlerini kapayın bence. <laughs> Buranın kasiyerine falan bırak. Buraya bir tane şey almamız lazım. Reyon görevlisi. Stoklarımız tükeniyor. Saat 9 hatta 10 lan. Hava niye bu kadar aydınlık? Gece 10 ha. Aman koyayım, kışlar daha uzun değil miydi?
Bir de kışlar daha uzun değil miydi diyorum. Kışın geceleri daha uzun değil miydi daha doğrusu. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi 15.000 dolarımız var. Oyuncak dükkanını açtık ama henüz faaliyete geçiremedik. Bir sonraki bölümde buraya bir reyon görevlisi alırız. Buraya da faaliyete geçiririz. Kasiyeri biz oluruz oranın. Sizleri çok çok seviyorum. Am Mark büyüyor. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.